Gelmiştik. Bugüne tevafuk etti. Hoş geldiler, şeref verdiler. Memleket meseleleri malum. Siyasetçiler bir araya geldi mi illaki memleket meselesi konuşacaklar. Memleketin durumunu, Orta Doğu'yu, ülkenin durumunu, ekonominin durumunu, memleketimizin yarınlarını da bu vesileyle istişare ettik. Nazik ziyaretler için heyetine ve Sayın Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiler, sefa geldiler. Buyurun efendim.
E, teşekkür ediyorum. E, değerli basın mensupları, bugün e, Anahtar Parti'nin hem kuruluşu için hem büyük kongreleri için, ilk büyük kongreleri için ve aynı zamanda genel merkezleri için bir hayırlı olsun ziyareti gerçekleştirdik. Ben değerli Genel Başkan'a e, bizlere gösterdikleri misafirperverlik ve ilgi için özellikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Heyetlerimizle beraber güzel, verimli bir sohbet gerçekleştirdik. Türkiye'nin sorunları büyük, sorunlar gittikçe de büyüyor. Özellikle iki bin on yedi iki bin on sekizden bu yana, yani sistem değişikliğinden ve istişare mekanizmalarının yok edilmesinden bu yana ülkede her alanda sıkıntılarımız büyüyor. Ve bu sorunları çözemeyen, hatta kendisi yeni sorun üreten bir e, iktidarın artık değişme zamanı, artık bir e, yeni bir yönetimin iş başına gelme zamanı geldi geçti. Bu yorgun iktidarın, artık ülkeyi yönetemeyen e, iktidarın ülkemize daha fazla e, zarar vermesi, sorunların daha fazla büyümesini önlemek için gerçekten e, hızlı bir hazırlık gerekiyor ve e, sorunların çözümüyle ilgili bütün hazırlıkların şimdiden tamamlanması gerekiyor ki seçimlerden sonra hemen ilk gün anahtarı çevirip düğmeye basıp reformlar başlasın, bir yenilenme başlasın. İşte bütün bunların hazırlığını yapan ve bu hazırlıkları da e, vatandaşlarımıza e, anlatan, vatandaşlarımıza dar imkanlarla olsa da ulaşmaya çalışan partiler olarak bunun mücadelesini veriyoruz. Bir de şu var ki tabii Türkiye'de e, özellikle yeni sistemle beraber, başkanlık sistemiyle beraber iki kutba hapsedilmiş bir siyaset var. İşte siyasetin bu iki kutba hapsedilmeyeceğini, yani siyasetin sadece iktidar partisi veya sadece ana muhalefetten ibaret olmayacağı, siyasetin çok sesliliğe mutlaka ihtiyacının olduğunu, olacağını ve bu fikir zenginliği, çok seslilik içerisinde Türkiye'nin doğruyu bulmasında ülkemiz için yine çok kıymetli bir çıkış olacağını düşündük, düşünüyoruz. İşte bunun içindir ki ben Anahtar Parti'yi kurduğu için ve siyaset sahnemizde yeni bir e, sistemle, yeni bir e, oluşumla yer aldığı için Sayın Yavuz Ağıralioğlu'nu hem e, tebrik ediyorum hem de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Türkiye siyasetine renk katacakları için, renk kattıkları için ve bu çok sesliliği daha da e, güçlendirecekleri için e, tekrar teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Arkadaşlarımız soru sormak isteyebilirler. Sayın Genel Başkanım. Tamam, buyurun.
Benim sorum iki genel başkana da olacak. Bu arada T V yüzden Fatih Poyraz ben. Ee, Müsavat Dervişoğlu'nun bugün yapmış olduğu bir açıklama var. Ee, bütünleşik muhalefete ilişkin. Aslında Ekrem İmamoğlu'nun da böyle bir çıkışı vardı. Müsavat Bey bunu daha önce kendisinin duyurduğunu ifade etmişti. Şimdi özellikle bütünleşik muhalefete ilişkin düşünceleriniz nelerdir bu konudaki Müsavat Bey'in çıkışına ilişkin? Müsavat Bey şunu söyledi, doğru bir yerde buluşmanın önemli olduğunu işaret etmek istiyorum dedi. Böyle bir durumda yer alır mıyız acaba?
Efendim benim şöyle kısaca arz edeyim. Türkiye'de ne yapacağımızın, ne yapmayacağımızın muhasebe edilebileceği önümüzde kudretli bir iktidarın yirmi üç yıllık deneyimi var. Dolayısıyla biz memleketin yarınlar için daha iyisinin mümkün olduğunu iddia eden yeni nesil namzet partileriz. Yani biz bir siyasi münakaşaya falan kurulmadık. Bu ittifak, ittifak süreçleri, bu elli artı bir matematiğinin Türk siyasetinde sebep olduğu bir maliyet var. Onu da biliyoruz, muhasebede ettik. Mevzumuz seçim kazanmak değil, memleketin geleceğini kazanmak. Mevzumuz seçim galibiyeti değil, ülkemizin geleceğini inşa etmek, kurtarmak. Mevzumuz iktidara karşı galip olmak değil, mevzumuz Türk milletine güçlü yarınlar hediye edebilmek, çocuklarımıza bulduğumuzdan daha iyi bir vatan teslim edebilmek. Dolayısıyla biz siyasetin geçmiş dönem hatalarını gelecekte çocuklarımıza daha iyi bir vatan verebilmek imkanı için muhasebe alanı gibi görüyoruz. Dolayısıyla şu anda iktidara karşı bir cepheleşme hissiyatı taşımıyoruz. Memleketi tek cephe yapma hissiyatı taşıyoruz. Akıl cephesi, ahlak cephesi, şuur cephesi, üretim cephesi, rekabet cephesi, verimlilik cephesi, Türkiye'yi dünyayla rekabette kudretli bir yere taşıyabilecek cephe. seksen beş milyonu bir cephe yapabileceğimiz bir şuur hattında Türkiye için daha güçlü yarınların mümkün olabileceğini konuşuyoruz. Başımıza gelen felaketlerin, başımıza gelen dertlerin, başımıza gelen yüklerin niçin geldiğini doğru muhasebe etmek, bunlar bir daha başımıza gelmesin, çocuklarımız bir daha bizim çözmek zorunda kaldığımız sorunlarla uğraşmasın diye hangi sisteme, hangi mekanizmaları kurmak zorunda olduğumuzu ifade etmekten ibaret bir organizasyon. Seçim finalde bu elli artı bir, efendim bu seçim galibiyeti, ittifaklar falan bunlar daha sonraki işler. Önce Memleketin bir Z raporunu, önce memlekette bir hasar tespiti, önce memlekette büyük potansiyelimizin ortaya çıkabilmesi için nelerin yapılması gerektiğine dair Türkiye muhasebemiz konuşulması gerekiyor. Türk milletinin bu bulduğundan üç beş kat daha fazla nimet, imkan bulabilmesi mümkündü. Türkiye bu bulduğunun üç beş katı olabilirdi, bulabilirdi. Niçin bulamadığının muhasebesi. Bunun üzerine de bir siyasi gayretin içerisindeyiz biz. O yüzden şu anda muhalefet, birleşik, bütünleşik, ayrı, cephe, masa falan gibi bir gündem bizim gündemimiz yok. Biz milletle güçlü yarınları için neler yapılabilir? Biz milletin A planı olacağız, memlekette yarınlarımızı nasıl inşa edeceğiz diye bir şuur hattındayız biz. Bu şuur hattında efendim her yerin kıymetli evladı var. Her partinin içerisinde çok kıymetli insanlar var. Partisiz memleketi için çok kıymetli, değerlendirilememiş, yetişmiş evlatlar var bu ülkenin. Ülkenin büyük potansiyeline yürüme hassasiyeti taşıyoruz. Dolayısıyla şu anda Anahtar Parti'nin politik gündeminde efendim bütünleşik, birleşik, ayrı falan böyle bir gündem yok. Benim, bizim gündemimizde yok. Sayın Genel Başkan e, kendi hassasiyetlerini, kendi perspektifini mutlaka izah edecek. Ama ben şunun görülmesini istiyorum. Meselelerimizin en mühiminin şu ara Türk milletinin bu vesileyle, ziyaret vesilesiyle bir bir şey ifade edelim, kayıtlara geçsin. Türkiye'nin en mühim meselelerinden bir tanesinin şu olduğunu düşünüyoruz biz. Meselelerini doğru konuşamamak. Yani sorunlarını doğru konuşamamak. Sorunlarını doğru muhataplarla konuşamamak. Sorunlarını çözüm için değil de iktidarda kalmak yahut iktidar olmak şehvetine kurban etmeden konuşamamak. Dolayısıyla Türkiye'ye meselelerini doğru konuşabilmek imkanını hediye edebilirsek Türkiye'nin büyük potansiyeli ortaya çıkar. Ülkenin yetişmiş evlatları vardır. Çözümsüz hiçbir derdi yoktur. Bütün dertlerine derman olacak birikimi de vardır, evladı da vardır, iradesi de vardır. Buna imkan verebilecek olan bir siyasal alan inşa etmeye çalışıyoruz. Bunun tekabül edeceği şey millet sinesinde ittifak olmayabilir. Yani iktidar şöyle bir algoritma kullanıyor. Son sözüm bu. İktidar kalmak için memleket sorunlarını çözmek yerine Cumhuriyet Halk Partisi geliyor korkusu vermeyi tercih ediyor. Ana muhalefette pratik olarak bunun karşısında şuraya düşmeye başladı. Bizim arkamızda hizalanmazsanız iktidar kalır korkusunu yönetmeye çalışıyor. Yani C H P gelir ha diyenlerle AK Parti kalır ha diyenler arasına seçmen sıkıştırılmak isteniyor. Dolayısıyla biz memleketin yetişmiş evlatları var, hiçbir şey de olmaz ha falan diyen taraftayız. Memleket var, millet var, birikimimiz var, potansiyelimiz var, yapılacak işlerimiz var, yürünecek yollarımız var. Daha bu sorduğunuz soruya daha çok zaman var. Onlar e, rahmetli Süleyman Demirel'i rahmetli analım.
Ee, kasaptaki ete soğan doğramış olmayalım daha, bakalım daha çok işte daha çok sular akacak bu köprülerin altından. Şimdi ülkenin büyük potansiyelini konuşmalıyız, sorunlarını konuşmalıyız, yarınlarını konuşmalıyız. Bizim durduğumuz yer burası. Biz milletle beraber olacağımız bir hat üzerinde konuşmaya devam edeceğiz. Yani ittifak değil de milletle beraber, milletin geleceğiyle beraber, çocuklarımızın hayalleriyle beraber, devletimizin varlığıyla beraber, milletimizin bin yıldır burada, nice bin yıllar burada olmasıyla o irade ve hassasiyet ve koordinatlarla beraber yürüyeceğiz. Allah kerim. Benimki buyurun Genel Başkanım.
Evet, değerli arkadaşlar, e, siyasi partiler arasında e, diyalog ayrı bir şeydir, işbirliği ayrı bir şeydir. Biz prensip olarak, Deva Partisi olarak tüm siyasi partilerle diyalog içinde olmayı, birbirimizi anlamak ve e, birbirlerimizin görüşlerini karşılıklı istişare edebilmek için temas halinde olmayı çok kıymetli görüyoruz. Ve şu anda bizim Türkiye'de e, diyalog içerisinde, e, irtibat içerisinde olmadığımız tek bir parti var. O da İktidar Partisi. Enteresandır. Kurulduk kurulalı e, bayramlaşma tekliflerimiz bile reddedilmiştir. Bu en son e, bayram dahil. Onun haricindeki bütün e, siyasi partilerle diyalog içerisinde. Hatta biliyorsunuz e, iki bayramdır Milliyetçi Hareket Partisi ile de bayramlaşma programı gerçekleştirdik. Dolayısıyla e, diyaloğu biz çok çok önemsiyoruz. Fakat işbirliği ayrı bir mesele. Yani işbirliğinin bir çerçevesi olur, bir amacı olur, bir ilke birliği olur, bir değer birliği olur. Dolayısıyla tek bir kelime üzerinden, bütünleşik muhalefet gibi bir kavram üzerinden ne olduğunu tam bilmediğimiz, anlamadığımız bir kavram üzerinden bu soruya cevap vermemiz mümkün değil. Ama bizim prensibimiz nedir? E, diyaloğa sonuna kadar evet, her siyasi partiyle diyaloğa kadar sonuna kadar evet. Ama işbirliği ayrı bir konudur. Bu işbirliğinin çerçevesi konuşulur, edilir. Ama şunu da söyleyeyim tabii, biz ikinci büyük kongremizle beraber bir strateji açıkladık. Ne dedik? Biz dedik Deva Partisi olarak Türkiye'yi iki kutuplu siyasete hapsetmek istemiyoruz. Yani vatandaşlarımızın karşısına ya onu seçeceksin ya bunu seçeceksin, başka da çaren yok, kusura bakma gibi bir tablonun sunulmasını yanlış görüyoruz dedik. Dolayısıyla bu iki kutuplu siyasete alternatif, e, arada yeni bir yol, yeni bir alternatif, güçlü alternatif ya da güçlü alternatifler olması gerekiyor dedik ve bunu da bir strateji olarak başlattık, devam ettiriyoruz. Yani mecliste oluşturduğumuz yeni yol grubu da aslında bu stratejinin bir e, ilk adımıdır. Tabii onun başka safhaları olabilir ileride. E, dolayısıyla e, yani sadece manşetler üzerinden, başlıklar üzerinden e, bir yorum yapmayı ben doğru bulmuyorum. E, biraz daha detayını anlamamız lazım yorum yapabilmek için nedir bu bütünleşik kavramı?
Doğru.
Evet.
Buyurun efendim.
Birlik Haber Ajansı Nisa Nur Bacak. E, Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş, Terörsüz Türkiye süreci kapsamında e, mecliste grup başkan vekilleriyle bir araya geldi. E, ben burada mecliste kurulacak komisyon için ne söylersiniz? Sürece dair kaygılarınız devam ediyor mu diye sormak istiyorum.
Süreci hala izliyorum. Biz baştan itibaren millet adına daha önce tecrübe edilmiş ve bedeli millete ödetilmiş hatalar adına kaygılanma hakkımızı kullandık. Devletimiz için kaygılarımızı, milletimiz için kaygılarımızı, hükümetin siyasi olarak bir şeye niyetlenip hedef koyup ulaşamamasından kaynaklanan beceriksizlikten kaynaklanan kaygılarımızı hep hassasiyetle ifade ettik. Yani bu milletin deneme tahtası olmadığını, sizin her hevesinize plansız programsız, her hevesinize ödediğimiz bedelden yorgun olduğumuzu, dolayısıyla bu dediğinizin hedefi doğru e, ifade etseniz bile, kelime doğru seçilmiş olsa bile, iletişim mimarisinin, efendim iletişim stratejisinin yanlış planlandığını, bu süreçteki hataların yine bize bölgede e, kaybettirecekleri üzerinde benim hassasiyetim var. İtiraz ediyorum partim adına, e, endişelerimi millet adına itira, itirazımla buluşturduğum yer şurası. Şeffaflık talebimiz vardı. Bu anlaşılmamış olan, yani gizli gündemi nedir, var mıdır? Yahut bu politik olarak daha önce inşa ettiğiniz, karar verdiğiniz, sonra bize haber verdiğiniz bir süreç midir? Bunun Suriye ile ilgili e, endişelenmemiz gereken bir ilgisi, alakası var mıdır? Bunun Irak'la alakası var mıdır? Biz bu arada başımıza gelen bu süreç başladığından beri itiraz ettiklerimizle İran'a kadar yaslanan bir çatışma var. İlk başladığında söylediğim şey bugün oldu. Yani ilk başladığında dedim ki bu Suriye üzerinden Irak'a, Irak üzerinden İran'a uzanacak Davut Koridoru'nun da, Arz-ı Mevut hayallerinin de bu çatışma bölgesinde uçuşa yasak bölgeleri kendisi için artık güvenli hale getirip P Y D bölgesinden Irak'a, Irak üzerinden İran'a uzanabilme hevesi görünüyor. Bunun bir adım sonrasını da görmemek için efendim sağır olmak lazım, cahil olmak lazım, kör olmak lazım falan dedim. Bunların hepsi oluyor. Şimdi bunu şunun için arz ediyorum. Komisyon e, konuşuluyor, güzel diyorlar. Terörsüz Türkiye ifade ediliyor, güzel diyorlar. Yani sanki memlekette terörden medet uman varmış gibi. Yani bölücüler hariç. Sanki bu memlekette terör devam etsin diyen varmış gibi. Bir de böyle kaygılarımıza münasebetsiz itirazlarda bulunuyorlar. Dolayısıyla henüz süreci bilmiyoruz. Henüz sürecin doğru yönetilmediğini düşünüyoruz. Mesela terörsüz Türkiye'yi daha deme söylettiremediler. Yani DEM henüz terörsüz Türkiye demedi. Çünkü terörsüz Türkiye şu demek. Biz terör, onlar terör demiyorlar bizim terör dediğimize. Diyemiyorlar yani. Bir onlara bir dedirtin bakalım ne diyorsunuz. Bir bakalım ne oluyormuş. Onlar bir söylesinler bakalım.
O yüzden bu sürecin romantik taraflarıyla kaybedecek zamanımız yok. Devletiz biz. Mütekabiliyet falan diye bir şey de yoktur bu mevzuda. Bir terör örgütüyle hani eşleşecek durumumuz da yoktur. Çok da idmanlıyız bu tür heveslere. Çok gördük, geçirdik, ağırladık, uğurladık. Problem yok. Bizim açımızdan problem yok. Kaygılarımız var, endişelerimiz var. Çözülsün memlekette kan, evlatlarımızın hayalinin üstüne düşmesin. Evlatlarımız bedel ödemesin, saçlarının teline zarar gelmesin. Kimsenin evladı efendim yitip gitmesin, hayallerini kaybetmesin falan. Bir sürü şey söylersiniz ama bu devletiz biz, ciddiyetle yönetilmesi gereken bir şeydir bu süreçler. Onunla ilgili de hükümetin sicili, daha önceki sicili, daha önce ödediğimiz bedeller bizim kaygılanmamıza sebeptir. Orta Doğu'daki kuralsızlık kaygılanmamıza sebeptir. Gazze'deki azgınlığa sebep olan İsrail'deki saldırganlık endişemize sebeptir. Efendim, uluslararası hukukun müeyyidi olarak çalışamıyor olması endişemize sebeptir. Binlerce tır silah verilmiş mesela, NATO hukuku çiğnenmiş, endişemize sebeptir. Adalardaki yığılma, bölgemizdeki etrafımızda uluslararası hukuka rağmen hukuku ihlal edecek şekilde devletin aleyhine yığılma endişemize sebeptir. Endişelenme hakkımızı kullandık, hala kullanıyorum. Kaygılanma hakkımızı kullandık, hala kullanıyorum. Cevaplarını verir, biz kaygılarımız yersiz olur. Deriz ki Allah'a hamdolsun kaygılarımız boşa düştü. Çok şükür memleket efendim huzur buldu. Hiç kaygılarımızdan mahcup olmayız. Yani bizim hissemize kaygımızdan mahcubiyet düşmez. Allah'a hamdolsun deriz ki yersiz kaygılanmışız. İnşallah biz yersiz kaygılanmışız demek düşer hissemize. Ama biz haklı çıkarsak yine ödeyeceğimiz bir bedel var ve bu sefer devletimiz hasar alacak. Bu sefer bölgede ağır başka bedellerin imkanı olacaktır. Bu bizim romantik kalkışmalarımız. O yüzden ben hala kaygılıyım. Ama komisyon, işte mecliste mesela konuşulmaması nasıl konuşulması iyidir. İyidir, konuşulsun. Bir şeyin kapalı kapılar arkasında kalmasındansa milletin vekillerinin huzurunda konuşulması iyidir. Bilinmemesindense bilinmesi iyidir. Detaylarının konuşulması, tartışılması hiç konuşulmaması, tartışılmamasından iyidir. Sayın Genel Başkan'ın dediği istişare iyidir. Konuşmak iyidir. Konuşabildiklerimizden değil, konuşamadıklarımızdan zarar gelir. Ama konuşabileceğimiz zeminin işte milletin gözünün önünde hesap verilebilirlikle buluşması lazım. Benim orada tekrarlamayı da kıymetli buluyorum. Tekrarlayayım müsaade ederse Genel Başkanım. Bunu yapmaya yetkisi yok hükümetin. Ben bir meşruiyet tartışması açılsın istiyorum bu konuda. Çünkü geçen seçimi bu dediklerin tam tersini diyerek kazandılar. Geçen seçimi bu hükümet, M H P ve AK Parti bu dediklerinin tam tersini diyerek kazandılar. Yani altılı masa, demli, demleniyor. Kandil'in gölgesi Cumhurbaşkanlığına düşüyor. Bunlar seçimi kazanmak için efendim Kandil'le irtibat kuruyorlar falan gibi bir paradigma, siyasi iletişim paradigması geçen seçimin kazanılmasının sebebidir. Geçen seçim milletinizden vekaleti P K K'nın canını okuyacağız. Bu D M bölücülüğe imkan vermeyeceğiz. Bu memlekette anayasayı, şunu bunu işte koruyacağız, muhafaza edeceğiz. Üniter yapıyı haleldar etmeyeceğiz. Tam bu dediklerinin tersiyle seçimi kazandınız. Millet size geçen seçim fakirliğe razı olup sırf bu hassasiyetin yüzünden birazcık daha fazla oy verdi. Bunu yapın diye. Şimdi siz geçen seçimi kazandığınız gerekçelerin tam tersiyle iktidarda kalamazsınız. Bunu yapmak istiyorsanız milletinize soracaksınız. Diyeceksiniz ki efendim evlatlarınızı vuranlara sorduk. Evlatları vurulanlar olarak size de soruyoruz. Milletinize soracaksınız. O yüzden bunun bir yetkiye ihtiyacı var. Ben hükümetin seçilmiş olmaktan kaynaklanan meşruiyet anlamında yetkisinin boşa düştüğünü düşünüyorum. Bu yetki boşa düştü. Bunu yapmaya yetkisi yoktur bu hükümetin. Gezselerdi, altılı masaya bu kadar lafı dedikleri zaman mesela meydanlarda gezip şöyle deselerdi bu itirazım olmazdı. Deselerdi ki efendim bizi seçerseniz Öcalan'ı meclise çağıracağız. Bak böyle seçilselerdi itiraz edemezdik. Deselerdi ki biz heyet kuracağız, İmralı'ya göndereceğiz, İmralı heyetini Erbil'e göndereceğiz, Erbil'i işte Suriye'ye göndereceğiz, P Y D'yi e, Suriye ordusunun içerisinde enjekte edeceğiz falan. Bunların hepsini deselerdi millet diyecekti ki biz zaten bunu söyleyerek seçildiler. Bunun tam tersini söyleyerek seçildiniz. Dolayısıyla yetkiniz boşa düştü. Bunu yapmaya yetkiniz yok. Bir yetki yenilenmesine ihtiyaç var. Buna isterseniz seçim deyin. Buna isterseniz meşruiyet e, yenilemesi deyin. Ne derseniz deyin. Ben hükümetin Milliyetçi Hareket Partisi dahil iyi niyetle taşıyor olsalar bile bunu yapmaya yetkilerinin olmadığını, millet onlara bu yetkiyi böyle kullanın diye vermedi diye söylüyorum. E, hassasiyetlerim, endişelerim, kaygılarım komisyonda dahil bu mevzuyla ilgili bunlar çerçevesini çizdim. Buyurun Genel Başkanım.
Şu anda e, devam eden bir süreç var. Bu e, süreci biz baştan ihtiyatlı olarak karşıladığımızı ama eğer gerçekten yüzde beş bile ihtimalle Türkiye'de terör bitecekse o yüzde beş ihtimal bile gideriz biz destekleriz diyeceğimizi de baştan söyledik, ifade ettik. Tabii meclis, e, Türkiye'deki sorunların istişaresi için en geniş ortamdır. Temsil gücü yüksek bir meclis vardır Türkiye'de. Yani gidip de sandık başına oy kullanan vatandaşlarımızın kahir ekseriyetinin bir şekilde e, iradesi Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında vardır. Dolayısıyla e, böylesi önemli bir konunun meclis çatısı altında konuşulması, görüşülmesi, e, yasama gerektiren konularda da yasama sürecinin haliyle ve doğal olarak e, meclise getirilmesi işin tabiatında vardır. Ancak bu komisyonun kuruluş amacı nedir? Yani biz ilk açıklandığında e, öyle bir matematik yapılmış ki bu komisyon aslında iki partinin elli artı bir ile elli bir oyuyla zaten aklına geleni yapabilecek bir komisyon. Eğer bunun matematiğini böyle kurguladıysanız e, zaten buyurun istediğinizi yapın. Bu komisyonu niye kuruyorsunuz? Eğer komisyon gerçekten bu meselenin özlü bir şekilde tartışılacağı, istişare edileceği ve geniş toplum kesimlerine biraz da sahiplendirileceği bir komisyonsa, komisyonun mekanizmasının yapısında buna göre kurulması lazım dedik. Ve dün akşam aslında partiler arası ilk istişare yapılmış oldu. Çünkü e, Grup başkan vekillerine e, Meclis Başkanı Sayın Kurtulmuş bir yemek verdi ama bu e, tartışmanın herhalde en az üçte ikisi bu mecliste kurulacak komisyonun niteliği, nasıl çalışması gerektiğiyle ilgili konular idi. Tabii henüz karara bağlanmış bir şey yok. Ama burada e, muhalefetin e, biz zaten aklımıza geleni yapacağız. elli artı bir komisyonda da zaten biz de e siz de gelin oturun burada türü bir komisyonsa o komisyon verimsiz olur. Yani bizim de tereddütümüz olur öyle bir komisyona katılmaya. Ama o komisyon e, gerçekten içerikli olarak konuları tartışabilecekse, bu komisyona devlet birimleri gelip bilgi verecekse ki bu kapalı oturumlarla yapılabilir. Yani mesele güvenlik meselesi ise bazen işin tabiatı gereği çok böyle her şey kameraların önünde olmayabiliyor.
Doğru.
Ama devletin ilgili birimleri gelir ki örnekleri vardır. E, mesela mecliste bir e, güvenlik ve istihbarat komisyonu değil mi sanırım ismi tam. O, o komisyon artık kapalı çalışır mesela. Devlet yetkilileri gelir oraya bilgi verir. E, dolayısıyla gerçekten işin özünü e, anlatabilecekleri, bilgi verebilecekleri ve konuyu gerçek anlamda iyi niyetli bir istişare zemininde sunabilecekleri bir yapı oluşursa ve bizim buna bu samimiyete kanaatimiz oluşursa o zaman böyle bir komisyona olumlu da bakabiliriz. Dolayısıyla şu anda komisyon sadece bir fikir aşamasında, nasıl olacağı belli değil. Mesela bu komisyon e, genel kurula e, herhangi bir şeyi onaylayıp gönderme yetkisinde bir komisyon mu? Yoksa istişare bir komisyon, buradan çıkacak sonuçlar ilgili Adalet Komisyonu, Anayasa Komisyonu, İçişleri Komisyonu gibi komisyonlara gidecek mesela. Bunları da bilmiyoruz henüz.
Doğru.
Ee, ki bizim mesela önerimiz o. Yani bu kadar komisyon varken bunların üzerine ayrı bir komisyon, yani yasama yetkisi olan bir e, komisyon çok da doğru olmaz diyoruz mesela. Yani bunların hepsinin konuşulması lazım. Dolayısıyla bizim de kaygılarımız büyük. E, gayet ihtiyatla yaklaşıyoruz meseleye. Ama e, bu kadar kadim ve önemli bir sorun, yani on binlerce canımızı verdiğimiz bir sorun eğer küçücük de bir çözülme ihtimali varsa bu sürecin sonunda buna da ilgisi alakasız kalamayız. E, doğru bulduğumuz cepheden, perspektiften, çizgiden girip orada desteğimizi de veririz diyoruz. Bizim de tutumumuz genel anlamda böyle.
Var mı başka soru arkadaşlar? Tamamız. Teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Sağ olun Genel Başkanım.
Evet, tekrar teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.